Pari'nin annesi, Pari'yi kurtarırken hayatını kaybediyor. Sanju, Pari'yi teselli eder fakat Gurvinder gelir ve Sanju'dan kendisiyle gelmesini ister ve Sanju'yu Pari'nin yanından götürür. Pari, Gurpreet'i arar. Neti gelir ve Pari'ye, belki de annen senin yaptıklarının bedelini ödemek zorunda kalacak der. Pari Neti'ye bakıyor. Neti Pari'ye, Gurpreet'in senin yüzünden ne kadar acı çektiğini biliyor musun? Kocasını kaybetti ve üstüne üstlük ona çok acı verdin. Çok üzgün ve şimdi senin günahlarının bedelini ödüyor diye söyler. Pari ona, belki de haklısın ama annemi hala önemsediğini bilmek güzel der. Neti ona, sadece seninle bir sorunum var. Ne düşündüğünü umursamıyorum. Kimseyi umursamıyorum çünkü beni senin gibi sevdiğini söyledi ama senin mutluluğunu benim yerime seçti. Seni bana karşı savaşmaya kışkırttığını biliyorum diye söyler. Pari ona, nereden biliyorsun diye sorar. Neti ona, demek ki haklıymışım, her şeyi öğrendim der. Pari ona, bugünlerde her şeyi buluyorsun ama belki de bazen olaylara farklı bir açıdan bakmalısın. O sadece benim mutlu olmamı istiyor diye söyler. Neti Pari'ye, senden nefret ediyorum ama annen, bana karşı gelse bile çok seviyorum çünkü biliyorum ki o senin annen. Senin yüzünden bu kadar çok şeye katlanması beni incitiyor diye söyler. Pari ona, aramızdaki şeyler değişmiş olabilir ama sen başkalarıyla değişmedin der. Neti ona, senin yüzünden birçok kalbi kırmak zorunda kalacağım, İnsanlar senin yüzünden benden uzaklaşacak. Buradan gidiyor musun gitmiyor musun diye söyler. Pari ona gideceğim, sadece annemi arıyorum der. Bebe gelir ve Pari'ye, anneni dışarı çıkarken gördüm, endişelenme yakında döner der. Neti gider. Bebe, Pari'ye seninle Neti arasında her şeyin değiştiğini söyler. Bebe gider ve Şanku'yu arar ve Şanku'dan Gurpreet'i kimsenin bulamaması için mutfaktan çıkarmasını ister. Bu sırada Bubli su almak için mutfağa gelir, ancak buzdolabının arkasında yatan Gurpreet'i görmez. Paminder'in kocası, Gurpreet'in küpesini görür ve Bubli'ye gösterir. Bubli annesini aramaya gideceğini söyler. Parminder'in kocası da gider. Gurpreet'in bilinci yerine gelir ve bağlı haldedir. Kendini sürükleyerek bir bıçak alır. İplerini keser ve kurtulur, oradan kaçar. Bu sırada Gurvinder, Sanju'ya Pari'nin arkasından koşmayı bırakmasını, Neti'nin onun karısı olduğunu ve o yüzden Neti'ye odaklanması gerektiğini söyler ve ona, Pari ile aranızda neler olduğunu sorar.
Sanju annesine, onu önemsiyorum, eğer bu yanlışsa öyle olsun der. Gurvinder ona, hayatını mahvedeceksin, ne yaptığının farkında değilsin der. Sanju annesine, ben sadece Pari'yi önemsiyorum der. Gurvinder ona, Neti ve biz ne olacağız, Pari kötü biri der. Sanju yeter diye bağırır ve annesine Pari hakkında hiçbir şey duymayacağım der ve gider. Bu sırada Bebe, Şanku ve Şilpa mutfağa gelirler ve Pari'nin annesinin gittiğini görünce paniklerler. Bebe, Pari'yi ve bebeği öldürmeye odaklanmaları gerektiğini, sonra annesine bakacaklarını söyler. Gurpreet saklanır ve her şeyi duyar. Tüm bunların arkasında bebenin olduğunu öğrenince şok olur. Bu sırada aile üyeleri Tanrı idolünü karşılamaya gelir. Pari ve Neti Sanju ile birlikte durur. Bebe haydutlarla birlikte oraya gelir. Gurvinder oraya gelir ve Pari'ye dik dik bakar. Neti, Pari'yi Sanju ile birlikte görünce sinirlenir. Şanku, Şilpa'ya hemen Pari'ye saldırmaları gerektiğini fısıldar. Hepsi onun arkasında durur. Şanku, Pari'ye saldırmak için bıçağını çıkarır. Sanju, heykeli yıkar. Şanku, Pari'nin arkasına gelir ve onu bıçaklamak üzereyken Gurpreet koşup aralarına girer ve bıçaklanır. Şanku oradan koşar. Pari ve diğerleri Gurpreet'e doğru koşar. Sanju ve Amit, Şanku'nun arkasından koşar. Şanku kendini odaya kilitler. Pari, Gurpreet'in kanlar içinde olduğunu görür ve çığlık atar. Sanju doktor çağırmaya gider. Neti ağlar ve bebeği oradan sürükler. Neti, bebeğe Şanku'nun Gurpreet'e saldırmasına izin vermemeliydin diye bağırır. Onu esirgemeyeceğim, ona Pari'yi öldürmesini söyledim ama Gurpreet'e nasıl saldırabilir? Hata yapmaya devam etti ve ne olacağını görün, Gurpreet annem gibidir, beni kızı gibi severdi diye söyler. Bebe sakinleşmesini ister. Neti, Şanku'nun Gurpreet'e zarar vermemesi gerektiğini bağırır, bunların hepsi benim hatam. Pari sessizce gidiyordu ama ben onu öldürmek ve Gurpreet'in hayatını tehlikeye atmak istedim, bunu yapmamalıydım. Çok acı çekiyor olmalı diye söyler. Bebe Niti'den sakinleşmesini ister ve ona, Pari'nin annesi senin için pek bir şey yapmadı, bazen seninle ilgilenmiş olabilir, ne olmuş yani diye söyler. Neti ona, sadece bu olmadığını, her zaman bir anne gibi kendisiyle ilgilendiğini, kendisini tüm acılardan koruduğunu, kendisini teselli ettiğini ve kendi annesinden daha fazla kendisiyle ilgilendiğini ve bunu yapmaması gerektiğini söyler. Bu sırada Sanju ambulans çağırır.
Pari annesi için ağlamaktadır. Ambulans gelir ve Gurpreet'i oradan alırlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.